Öncelikle e, konuşmama girmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Ben siyaset bilimci değilim. O yüzden bir vatandaş olarak konuşacağım.
Evet, biliyorum.
Yani bir vatandaş olarak tespitlerimi yapacağım.
Elbette hocam.
Uzmanlık alanım değil, arkadaşların uzmanlık alanı.
Ama İsrail ve A B D'yi özellikle belirtmek istedim size dönerken.
O evet, orayı oraya evet bir şey.
Hı hı.
Şimdi bir kere ben bir vatandaş olarak baktığımda ben ne İmamoğlu'nu ne de Kılıçdaroğlu'nu samimi bulmuyorum. İki tarafta birbirlerine salvo çekiyorlar. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin kronik, yani biz kendimizi bildik bileli bitmeyen savaşları, bitmeyen kavgaları vardır. İçinde hizipleri vardır. Şimdi ben şu soruyu soruyorum kendi kendime. Acaba Kılıçdaroğlu genel başkanlığı kaybetmeseydi ve şu anda hala Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olsaydı, belediyelerinin bu girmiş olduğu yolsuzluk ve e, bat, işte usulsüzlük bataklığında bu kadar hassas davranacak mıydı?
Hı hı.
Bence davranmayacaktı. Bir vatandaş olarak ben böyle düşünüyorum. Şimdi Kılıçdaroğlu e, siyasete girişi kasetli olan bir adam. E, on küsür sene ana muhalefet partisi liderliği yaptı. Suriye'de Afrin operasyonunda, Zeytin Dalı operasyonunda, bütün harekatlarda biz e, harekat için meclisten izin almaya geldiğimizde Kılıçdaroğlu'nun hiç de öyle bir İsrail falan derdi yoktu.
Hı.
Yani bunları unutmayalım. Şimdi bir tarafa olan kızgınlığımız ya da kırgınlığımız onun karşısında yer aldı diye başkasına da bir hoşgörüye dönüşmemeli. Ben iki tarafı da samimi bulmuyorum. Bakın iddianamede yüz kırk üç tane eylemden bahsediliyor. Şimdi savcılar abartır. Savcının işi abartmak biraz geniş alır.
Hı hı.
Ama şu dava yüz kırk üç tane eylem yargılamanın sonucunda ne gider abi buradan? Yani yüzde ellisi gitsin, yani yüz tanesi gitsin, kırk üç tane o, o hadiseden bahsediyoruz ya.
Suçtan dolayı.
Basit bir şey değil ki bu. Yani yetmiş dokuz kez ihaleye fesat karışmaktan bahsediyor. Bunlardan kaç tanesi acaba savcının şeyi olabilir, hani abartması olabilir? Yani şimdi şu bir gerçek. Bir İmam İmamoğlu geç resmen bir paralel yapı kurmuş. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'ne paralel bir parti kurmuş. Eğer kendisi genel başkan olsaydı da bu usulsüzlükleri Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden yapsaydı bu farklı ede, ama burada bakın Cumhuriyet Halk Partisi'ne paralel bir, bir örgüt kurmuş. Altı kişi etrafında tabii partiyi kullanarak, partinin etiketini kullanarak e, sonuçta kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Belediye Başkanı.
Partiyi kullanarak mı diye düşün.
Şimdi Kılıçdaroğlu bugün kalkıyor işte diyor ki işte parti içindeki bu yolsuzluk yapanlar temizlensin. Kesinlikle katılıyorum. Hatta ben şunu diyorum. Hangi partide olursa olsun. Biz Müslüman bir Türk olarak, Türk milletinin bir ferdi olarak kim yetim hakkını el uzatıyorsa bunun mutlaka eli kırılmalıdır. Eli kesilmelidir. Hani şeriat anlamında söylemiyorum yani. Hani onun elini kesmiş gibi ağır ceza vermelidir anlamında söylüyorum.
Doğru.
Hangi parti yaparsa yapsın. Bunun şeyi yok. Ama şimdi Kılıçdaroğlu burada kalkıp mesela bakıyorsunuz davaya.
Şikayet eden C H P'li, şikayet edilen C H P'li, itirafçı C H P'li, itiraf edilen C H P'li, suç işlediğini ihbar eden C H P'li, suç işleyen C H P'li. Yani burada bir iç savaş var. Bu benim gözümde bir vatandaş olarak söylüyorum. Hı hı. Benim gözümde Kılıçdaroğlu'nu masum yapmaz. Bu benim Kılıçdaroğlu'na güvenmemi gerektirmez. Bence o da hokkabazın teki. Bugün iktidarda, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığında olsaydı emin olun bu kadar samimi olmayacaktı.
Hmm.
Peki İsrail,
Hep bir temiz siyaset vurgusu vardır ya, bir Kılıçdaroğlu, bir siyasi, hatta siyasi partilerin yeniden düzenlenmesi hususunda hep böyle bunu dile getirirdi ama e, gerçekten sorduğunuz soru önemli.
ben evet ben kesinlikle katılıyorum.
Yani Kılıçdaroğlu şu an C H P Genel Başkanı olsaydı ve C H P'li belediyeye yönelik bu davalar açıldığında, soruşturmalar başladığında bu Kılıçdaroğlu'nu mu görürdük yoksa Özgür Özel'e benzer bir Kılıçdaroğlu mu görürdük?
Nasıl davranacak? Evet.
Siz diyorsunuz ki Özgür Özel gibi
Ben evet öyle bir Kılıçdaroğlu görürdük diyorum.
kılıçları çekmiş
Hocam,
Gerçi kimse Özgür
hükümete.
hocam, hocamı haklı çıkartacak bir şey söyleyeyim mi?
Özel olamaz da çünkü
Hocam iddianamenin içerisinde ilk on iki eylem sadece Beylikdüzü zamanında oluşmuş olan eylemler.
yani Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı zamanı değil mi?
Evet, iki bin on dört ile iki bin on dokuz yılları arasında kamuoyuna yansımış ihale fesat karıştırma dosyaları var.
Bakın.
Ama buna rağmen Sayın Kılıçdaroğlu İ B B Başkan adayı olarak kendisini gösterdi.
Ben hani sonuç olarak
Hocam sıradan vatandaş olarak çok iyi analiz ediyorsunuz. Buyurun <laughs> devam edin.
son olarak şunu söylemek istiyorum. Biz o parti bu parti bakmayacağız. Biz Müslümanız. Bizim bir inancımız var. Bizim için bizim inancımız İslam inancında tevhidden sonra en önemli şey kul hakkıdır. Kim kul hakkı yiyorsa partisine bakmaksızın, mezhebine, meşrebine, kimliğine, kişiliğine bakmaksızın, kim kul hakkı yiyorsa kardeşim, kim yetimin hakkını el uzatıyorsa, kim kamunun hakkını el uzatıyorsa sonuna kadar gitmeliyiz ve gerekli cezayı mutlaka vermeliyiz. Savcılarımız cesur olsun. Kim yapıyorsa dibine kadar gitsinler. Biz de görelim kimler ne yapmış ne yapmamış ortaya çıksın.
Değil mi? O yüzden İlyas Hocam aslında sorunun cevabını da verdi. Yani hani niye İsrail ve A B D belasını bertaraf etmek adına C H P kendi kodlarına dönmeli derken işte Afrin ya da diğer dış politika konusunda genel başkanken Kılıçdaroğlu'nun ne söylediğini ya da ne yaptığını bildiğimiz için çok da bunu değerli bulmuyorsunuz hocam.
Aslında tabii tabii tezkerelere, tezkerelere biliyorsunuz destek vermiyorlardı.
Evet. Evet.
Türk askerinin Suriye'deki Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin halkının oradaki mazlum Müslüman halkın haklarını koruması için girmesine destek vermiyordu Kılıçdaroğlu. Şimdi İsrail diyor, Filistin diyor falan. Niye biliyor musunuz? Türkiye'de yüzde yetmiş yetmiş beş merkez yani sağ oy verir. Bir çeşit de sağ parti oy verir. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki kendi kavgasını kazanabilmek için o sağ seçmeni yanına çekmeye çalışıyor.
Hmm.
Ve e, e, sağ seç başarılı oluyor evet.
Kısmen de başarılı oldu bu videoda yani.
Ve sağ seçmenin takip ettiği medya kuruluşlarının da sempatisini çekmeye çalışıyor. Yani kendine göre bir strateji yapıyor.
Hmm.
Kılıçdaroğlu'nun klasik kurnazlığı yani.
Bu videolar gelir herhalde. Hocam siz Yani bir analizi yapınca hani bu videolar sanki gelecekmiş gibi.
Evet. Yani şimdi dediğim gibi yani Kılıçdaroğlu bugün sanki İsrail çok umrundaymış gibi, sanki Gazze çok umrundaymış gibi davranacak. Çünkü onun yapısı bu. Ama Kılıçdaroğlu'na kızarken şunu gözden kaçırmayalım. Burada da hakikaten yenilir yutulur olmayan bir dosya var.
Evet.
Şimdi e, her zaman söylüyorum yani savcılar biraz geniş alırlar. İşleri budur onların. Hani her savcının iddianamesi, arkadaşlar hukukçu bilirler. E, savcı, savcının gelen her iddianamesi mahkemeden olduğu gibi geçmez. Mutlaka budanır. Bir kısım e, yani dökülmeler olur ama bu ne kadar dökülebilir abi?
Hı hı.
yüz kırk üç tane eylem, yetmiş dokuz tane e, şeye, ihaleye fesat karıştırma.
Üç ihale fesat
Yani bu ne kadar eğlenecek ki bu? Belli ki burada çok büyük bir olay var yani.
Birisi bile kalsa o bile.
Tabii canım yani bir tane kalır mı bir de yani?
Bir farklı bakış.